Arkadaşlar merhaba, şimdi ben gölge gibi bir şey çizecek annem bana, benim gölgem gibi. Ondan sonra ben de onu boyayacağım bu kartona.
Evet, biz yine atık bir malzememizi kullanmış oluyoruz. Yine bir kartonumuz vardı. Bunu derini ben etrafından <laughs> elimde tahta kalemim var.
Ay, hayır. Benim
Tahta kalemiyle derinin etrafını şöyle bir güzel çizeceğim. Derini kalıbını çıkartacağım.
evden başla.
Derin, senin kalıbını çıkartacağım. Ama hiç kıpırdamaman lazım. Çünkü hareket edersen o zaman oradaki şey bozulur. Hiç kıpırdama. Hı, tamam, şimdi hiç kıpırdamıyorsun. Kalk bakalım. Kalıbını çıkardım senin. <laughs> Derin, kalıbını gördün mü?
E şu ne?
Ne ne?
Bu.
<laughs> Orası saçın. Oraya saçlarını şöyle yapayım ben hatta senin. Derin, sen keçeli kalemlerle gözünü, işte pantolonunu böyle yapabilirsin.
Ben yaparım. Hayır.
Ama saçlarını istersen şöyle bak, şurayı şöyle tamamlayayım ben. Bu saç. Tamam mı? Sen gözlerini kendin yap istersen.
E,
Keçeli kalemler burada. Al bakalım.
bana bir siyah ver.
Bir de buraya e, boyalar hazırladık biz. Derin kendisini rengarenk. Derin, hadi gözleri yapalım, ne dersin? Ağzını da böyle yapayım. Gülümsesin. Derin, bakalım boyalarla ne renk yapacaksın?
Ben altın renkli E harfi yapıyorum gözüne.
Tamam. Biraz daha alabilirsin. Azıcık ıslat istersen.
Tamam.
Tamam. Boyalar da ne güzel böyle yaldızlı yaldızlı.
Üstümdeki yeşil E harfi var ya, ama ben altın rengi yapmak istedim.
Tamam. Ben olsam pantolonu boyarım istersen. Pantolonu boya. Mor rengi boyayabiliriz istersen.
Evet.
Tamam, boya o zaman.
Mor gibi.
Şunu alalım. Derin.
Çünkü mor gibi benim.
Şimdi alalım mesela mordan.
Ben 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 ben.
Al boya. Böyle bir güzel güzel boya bakalım. Al.
Tamam.
Hı. Sonunda derinin kalıbını. Hı. Bol bol boya. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Sadece gözlerini boya maviye. Yüzünde başka bir şeye dokunma bence. Yüzü beyaz kalsın. Öyle daha uygun ben. Değil mi?
Evet. Muro ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Arkadaşlara göster.
Bitti işte mor. Al bakalım maviden. O güzel maviden.
E, bu çok sulu oldu.
E tamam. Olsun. Tamam. O emer karton ya zaten. Tamam. Hadi kıyafetini şimdi karışık renklerden boya bence. Hadi. Nasıl istiyorsan yap o zaman. Hadi sana bırakıyorum. Senin.
L.
Bu nasıl olsa sensin. U, U.
Yaptık.
Tamam. Ama sen tabii karışık yaptın onu. Olmadı biraz o. Başta S vardı. Ben altına doğrusunu yapayım onu. Smile.
Tamam.
Tamam. Sırada ne var? S var değil mi?
Evet, ona turuncu yapalım.
Turuncu. İyice bastır patlasın. Turuncu kurumuş çünkü. Patlat onu. Hah, patlat. Tamam.
Hadi bakalım. S.
Sen derin tersten görüyorsun. <laughs> Tersten görüyorsun.
S yapamıyorum.
Yaparsın. Hah, tamam oldu.
Yaptım.
Şimdi bak ben de baştan yapacağım onu. Ver. Ver bana. Ver. Şöyle bakın arkadaşlar. Smile yazacağız. Gülümse. S. Tamam.
Hem ters hem düz olsun.
Sarıdan aldım. Evet. Bir tane de pembe L var.
Leylek, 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 leylek.
Tamam.
Yeşil direğimin derim direk.
Evet. Yeşile. Şöyle. Çok güzel oldu değil mi? Bir tane de sürpriz yapıyorum sana Derin. Kırmızıya daldırıyorum. Görme istersen. Bir tane baba kalp çiziyorum. Ortaya derin kalp yapıyorum. Derin. Bir tane de anne kalp yapıyorum yan tarafa. Derin. Tamam mı? Ay Derin iyice bozdun. Tam armut gibi yaptın şimdi de. Dur. <laughs> Benim kalp niye böyle oldu?
Büyüt o zaman.
Büyütüyorum tamam. Benim kalp ama babanınki çok güzel oldu.
E bu baba.
Bak şu babam. Başka bir şey eklemek ister misin?
Hayır, artık bu baba oldu.
Ha? Pembe şöyle puantiyeler yapmak istiyorum kıyafete.
Ama hayır, neyse.
Bu tarafa pembe puantiyeler böyle.
Aa, hiç suyuna bandırmamışız.
Aa, onu da yapalım. Sen şimdi dudağını kırmızı boya. Fazla şey yapmadan dikkatlice.
Olmuyor.
Olur olur, ver bana. Olur anneciğim, niye şey yapıyorsun? Böyle işte. Tamam. <laughs> Bak kıpkırmızı çok güzel oldu. Ha bir de şeyi kullanmamışız. Şu yaldızlı moru kullanmamışız değil mi? Açık mor ama onun.
O mor değil, pembe.
Pembe, yaldızlı pembe. Bunu nereye kullanalım? Ne dersin? Saçına mı kullansak acaba? Ha?
Saçımı boyatmışım.
Saçını boyatmışsın. Pembe yapmışsın saçını. Bak. Ay. Ben çok beğendim bu rengi.
Anne ters çevir.
Resmimizi bitirdik arkadaşlar. Ben Derin'in yanına koyacağım bunu. İkisini boy boy göstereceğim. Bakalım.
Birazcık farklı oldu da.
Nasıl oldu? Çok güzel oldu değil mi? <laughs> Şuraya koyalım. En güzeli şurası.
Göz gitti, göz.
<laughs> Ay ağlıyorsun sen Derin. Neden ağladın anneciğim? <laughs> Geç. Geç yanına.
Göz gitti.
Tamam tamam düzeltiriz onu gel.
Göz attı.
Tamam gözün. Tamam şöyle dur.
Niye kurumadan öyle dümdüz yaptın?
Yana. Derincim bir dur bakayım boyuna bir bakalım. Yan yana durur musunuz? Evet. Sanat eserimiz Derin'in.
Benim.
Tamam tamam orayı açma. Sen bir düzgün dur. <laughs> Der, Derin bir bakar mısınız buraya?
Beyazlar.
İki, sen de onunla aynı hareketi yapar mısın? Sen de onunla aynı hareketi. Bak şimdi buraya. Elinden tut. Heh. Evet arkadaşlar, boya çalışmamız süper oldu bence. Derin'le aynı boyda Derin'e bir arkadaş yaptık. Derin'in kopyası. Boyamız tabii kurumadan e, kaldırdığımız için Derin gözyaşlarına döktü, birazcık ağlamış. <laughs> Evet, çok güzeldi.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Blink.